Mehtap, Amerikan ekonomisinde seçim öncesi bir yandan resesyon endişesi sürüyor, bir yandan da Amerikalılar son kırk yılın en yüksek enflasyonunun etkilerini yaşıyor. Cumhuriyetçiler yüksek benzin fiyatları ve artan enflasyondan demokratların sorumlu olduğunu savunuyor. Pew Araştırma Merkezi'nin geride bıraktığımız hafta paylaştığı bir anket vardı. İşte bu ankete göre Amerikalı seçmenlerin yüzde yetmiş dokuzu oy tercihlerinde ekonominin çok önemli bir faktör olduğunu söylüyor. Hatta silah kontrol yasası, kürtaj, e, kamu güvenliği, göçmenlik gibi e, aslında ülke gündemini çok meşgul eden konular bile seçmenlerin ekonomi gündeminin gerisine attığı başlıklar. E, Ancak geride bıraktığımız hafta ekonomiye damgasını vuran en önemli gelişme A B D Merkez Bankası Fed'in Federal Açık Piyasa Komisyonu toplantısı ve iki gün süren bu toplantı sonrası açıkladığı faiz kararıydı. Fed bir kez daha, yani dördüncü kez faiz oranlarını yetmiş beş baz puan arttırdı ve bu faiz artışıyla beraber bu yıl faizleri şimdilik toplam üç yüz yetmiş beş baz puan arttırmış oldu A B D Merkez Bankası. Üstelik de seçimlere bir haftadan az bir süre kala. İşte tüm bu gelişmelerin ardından yanıtı aranan soru Amerikan ekonomisindeki verilerin seçmenlerin tercihlerine nasıl yansıyacağı. Fed yetkilileri Aralık'ta yapılacak faiz artışının hızını belirlerken enflasyon oranlarına göre bir düzenleme yapılacağının sinyalini verdi. Bu son kararla faiz oranı iki bin sekiz başından bu yana en yüksek seviye olan yüzde üç virgül yetmiş beş dört aralığında belirlendi. Demokratlar Ağustos ayında Kongre'den geçen iklim ve sağlık paketinin reçeteli ilaçları daha uygun fiyatlı hale getirerek ve sağlık maliyetlerini azaltarak enflasyonu düşürmeye yardımcı olacağını savunuyor. Başkanlık koltuğunda oturan Biden'ın genç seçmenler arasındaki desteğini artırmak umuduyla tartışmalı bir karar olan hükümetin bazı öğrenci kredisi borçlarını affedeceğini açıklaması da demokratlar açısından atılan olumlu bir adım olarak görülüyor. Cumhuriyetçiler ise iklim paketini ve ekonomiyi canlandırmak için demokratların aldığı diğer önlemlerin enflasyonu arttırdığını savunuyor. İşte bu yüzden de enflasyon ve yaklaşan resesyon korkuları seçime sayılı günler kala Cumhuriyetçilerin hedefinde yer alıyor. Yakın tarihli bir Monmouth Üniversitesi anketine göre Amerikalıların yüzde seksen ikisi enflasyonun federal hükümetin çözmesi için son derece veya çok önemli bir sorun olduğunu söyledi. Aynı anket her on Amerikalıdan üçünün Başkan Joe Biden'ın artan yaşam maliyetlerini düşürmek adına yaptıklarını onayladığını ortaya koydu.
Essentially, when we ask people,
Aslında kişilere en önemli konularının ne olduğunu sorduğumuzda ekonomi diğer her şeyi üç kat geride bırakıyor.
Bu ay yayınlanan yeni bir Gallup anketine göre Amerikalıların yüzde elli biri ekonomi konusunda Cumhuriyetçilere daha fazla güvendiklerini söyledi. Demokratlara güvense yüzde kırk birde kaldı. Bu da son otuz yıldır yapılan Gallup anketlerindeki en büyük fark.
I I do think it tells.
Sanırım bu bize Amerikalıların ekonomiyle bir tür daha geniş ekonomik iklimle ilgili endişeleri olduğunu ve bunun için o sırada iktidarda olan herkesi suçladıklarını söylüyor. Yani şu anda bu Demokrat Parti. Dolayısıyla demokratların ara seçimlerde daha zor zamanlar geçirmesi muhtemel.
Ekonomik zemin demokratlar açısından bir dezavantaj olarak görülürken Cumhuriyetçiler için bu durum bir avantaja dönüşüyor. Yine de seçmen son sözünü sekiz Kasım'da sandıkta söyleyecek. Özlem Tınaz, Washington.